Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Asansör'ün 3. 2. bölümüyle beraberiz. Şimdi karşınızda da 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 açılırsa uuu, da da. Ben geleyim. Geldim arkadaşlar. Şurayı kırdım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu galiba arkadaşlar kendim buldum. Aklıma geldi. Böyle bir ara tasarım yaptım. Arkadaşlar şey yapmadan önce tasarım gördünüz. Ben size anlatacağım kısaca. Arkadaşlar bunu bir tane adını vermek istemediğim bir tane map'te gördüm. Buna benzerine. Ben onun geliştirmiş modeli yaptım. Pek benzemiyor ama bu arada. Arkadaşlar bunu survival yaparsanız daha iyi olur. Hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi bu kadar şeye. Şimdi bunu kapatayım arkadaşlar. Böyle. Üstüne biraz tıklayacaksınız. Biraz daha. Tata. En yukarıdasınız. Bakın. Hep buna bu tutup tat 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 tat. Fail. Tata. Gördüğünüz bir yerde. Şunu da içine sokacaksınız. Evet abi. Ya arkadaşlar kusura bakmayın. Lag var. Buna basılı tutacaksınız arkadaşlar. Ve saniyelerde yukarıdasınız. Tekrar yapayım. Yani basılı tutacaksınız buna. Ta ta ta. Ta ta. Arkadaşlar gıcık oldum. Lag var. Bir dakika. Sana hediyem var. Tekrar yapayım isterseniz arkadaşlar. Bu bedena. Di do di do. Ay. Gördüğünüz gibi altında değişiyor yani. Saniyede yukarıdayız arkadaşlar. Di do di do di do çat. Şunları arkadaşlar. Arkadaşlar bunun yapımını göstereceğim. Arkadaşlar tek lazım olan bu 4 tanesi.
İşte 1, 2, şöyle 5 tane delik yapacaksınız. Ben yapıp yani şu inşa edeyim geliyorum ben. Geldim arkadaşlar. Tek yaptım bu. Buraya böyle yapacaksınız. Devamlı siz yaparsınız arkadaşlar. Buraya bir merdiven ki düşmesin diye. Eğer merdiven olmazsa aşağı düşer gider. Merdiven önemli. Daha sonra bir şey isterseniz siz böyle de yapabilirsiniz ama ben böyle yapıyorum. Tabii yok. Heh. Böyle yapıyorsunuz. Daha sonra treni yerleştiriyor, yani vagonu yerleştiriyorsunuz. Tam uyuşmasa da böyle olsa da olur ama içine girse daha iyi olur. Bunu kırmızı da yaparsanız parçalayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden serverda yaparsanız daha iyidir. Yani şu yukarı çıkmayı yap. Arkadaşlar girmiyor. Biraz zor içine sokması. Hem de bayağı zor. En iyisi böyle yapın siz arkadaşlar. Böyle yapın. Heh, böyle. Böyle kalabilir. İlla içine girecek diye bir kural yok. Siz yaparsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya işte böyle de olur arkadaşlar. Bakın. Böyle yukarı çıkabilirsiniz. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atın. Eğer bu kesin kendim yaptım arkadaşlar. Bye bye.